Değerli basın mensupları, baylar, bayanlar, karşınızda Waouw CEO'su Justin Cash.
Biliyorum hepiniz tam bir yıldır bu anı bekliyorsunuz. Birazdan size yeni bilgisayarımızı tanıtacağım. O kadar az şey değiştirdik ki neredeyse bir öncekinin aynısı. Sadece biraz daha güzel, birazcık daha iyi, birazcık daha boom buuk. Bayanlar baylar, karşınızda yeni boom buuk. Yeni boom buuk'u alanlar bir sürprizle karşılaşabilirler. Boom buuk'u açtıklarında bazı tuşların olmadığını görecekler. Bu çok normal çünkü onları biz çıkardık. Artık birçok tuşu ayrıca satın alabileceksiniz. Ve bunu tek bir tuşla yapacaksınız. Satın alma tuşuyla. İşte ben buna wow derim. Dürüst konuşacağım. Daha iyisi yok mu? Var. Ama bizim bir iddiamız var. Boom Book kahveyle çok iyi gider. İddia ediyorum bu yıl her yer Boom Book olacak. Hayatınız Boom Book olacak, işiniz Boom Book olacak. Boom Book olacak. Tahmin ettiğiniz gibi fiyatı oldukça pahalı. Ama bunun için de bir sürprizimiz var. Yeni taksit imkanları. Şimdi sıra yeni telefonumuza geldi diye düşünenleriniz olabilir. Ama ondan çok daha önemli bir şey var. Sağ ol canım. Bir soru sormak istiyorum. Kaç kişinin telefonu bu şekilde kırılıyor? Evet, elleri görüyorum. İki elini kaldıranlar var. Biz bunu çok iyi biliyoruz. Bunun için oturduk ve bir şey yaptık. İşte o bir şey burada. Karşınızda. Rabbit. Üstelik pomponu da var. Artık telefonunuzu kırmak çok daha zor olacak. Son olarak size bir devrimden bahsetmek istiyorum. Her şeyi değiştirecek bir icat. Hepimiz resim çizmeyi seviyoruz değil mi? Tabletlerde. Ben çok seviyorum. Hepimiz harika resimler çiziyoruz. Çok yetenekliyiz. Ne çizeyim? Bir tane çöp adam. Böyle iyi giderken iyi. Peki yanlış yaptığınızda bir yanlış mı yaptınız? Sadece silin ve gitsin. Bayanlar baylar, karşınızda Eraser.